Buyurun Yusuf kardeş.
Daha önce de belirttiğimiz gibi çarmıh çalışmasına dayanarak suçlama hakkını kaybetmiştir. Çarmıh onu hakkından mahrum etti ama Tanrı'nın önünde değil, evet.
Görünüşü.
Suçlamasının hiçbir işe yaramayacağını bildiği halde bugüne kadar hala suçluyor, zira bir aracımız vardır. Ama içimizden biri günah işlerse adil olan İsa Mesih bizi babanın önünde savunur.
Evet.
Biri dedi ki, düşman benim günahlarımdan bin tane sayıyor. Ben onun bilmediği binlerce günahımı biliyorum. Günah işlediğimde beni suçluyor. Tanrı'nın tahtı önünde beni ispiyonluyor. Ve sonra şunu ekliyor. Günahlarımı suçlasın ve saysın. Oysa cennette sonsuz bir savunucum var. Öyleyse neden güvendeyim? Çünkü bir savunucum vardır. Düşünün ki benim adıma savunucum olmasaydı, gece gündüz beni suçladığı günahlarla nereye gidebilirim?
Tamam. Pekala, o halde sorunun ikinci kısmı. Bize şeytanın